Kadın Müzik Fest'e hoş geldiniz. Konuğumuz İbrahim Koçoğlu.
Öncelikle bir seni tanıyalım abi.
İbrahim Koçoğlu, Bilecik'te yaşıyorum. 27 yaşındayım. 7-8 senedir sahnede müzik yapmaya çalışıyorum. Bilecik'te olduğu kadar işte bazen il dışlarına falan da olursa bir program sahnelere gidip geliyorum.
Oo.
Onun dışında normal çalışıyorum da.
Ha, güzel.
Öyle standart emekçi bir kardeşinizim ben de yani.
<laughs> Başka?
Müziğe nasıl başladın?
Müziğe nasıl başladım? Lise zamanında dayımın bana bir gitar hediye etmesiyle başladım müziğe. Gitarı hediye etti. Sonra o şekilde başladım yani. Kendim böyle hadi müziğe başlayayım yoktu. O gitarı vermesi biraz vesile oldu.
Ha.
O şekilde başladım.
Başka?
Kaç yıldır yapıyorsun? 8 yıl.
8 yıl.
Yok 7 senedir falan sahnedeyim ama yaklaşık bir 11 10-11 senedir falan işte uğraşıyorum müzikle.
Ha.
Müzik yeteneğini nasıl keşfettin?
Anlatıyor.
Gitar geldi. Kurslara gittim. Sonra kurslarda olmadı. YouTube'dan <laughs> gitar çalmayı öğrendim kendi kendime.
Ha.
Arkadaşlarımla falan şarkılar söylüyordum o şekilde. Ondan sonra dediler ki olur. Bir gün bir sahnede bir arkadaşımın sahnesinde daha doğrusu şarkı söylemeye çağırdılar. O gün sonra mekan dedi ki sen burada şarkı söyle. Ondan sonra o mekanda şarkı söylemeye başladım. Böyle böyle ilerledim.
En sevdiğin şarkıcı?
En sevdiğim şarkıcı aslında böyle çok en sevdiğim kesinlikle bu dediğim bir şarkıcı yok. Birkaç tane var beğendiğim. Mesela bu aralar adamlar
Ha.
Tolga Akdoğan var. Onların vokali. Sonra grup olarak feyz aldığım tabii ki de Manga var. Mor ve Ötesi var. Onun dışında pop müzisyenlerden Tantaşçı var. Var yani hepsini seviyorum ama bu benim en çok sevdiğim şarkıcı dediğim biri yok.
İlk kez müzikle tanıştığında sizi en çok etkileyen şey neydi?
İlk kez müzikle tanıştığımda mı?
Evet.
Evet.
Ya müziğin yani kendisi müziğin dünyası. Ben müzikle çok küçükken karşılaştım. <laughs> O an neye şaşırdım, ne oldu hiç bilmiyorum yani.
En sevdiğin enstrüman nedir ve neden?
En sevdiğim enstrüman klarnet. Yani duygusu bambaşka hissettiriyor. Klarnet ve keman aslında.
Ha.
Biri üflemeli, biri yaylı bir çalgı. İkisinin duygusu bambaşka. Bence telli çalgılardan daha çok duyguyu insana yüklediğine inanıyorum. Tamam, yetsin. Ne kadar güzel. Siz neler yapıyorsunuz peki? Kick'te yayın yapıyorsunuz.
Yayın. Evet.
Farklı.
Biz bayağı da yayın yapıyoruz işte. Instagram, YouTube falan uğraşıyoruz.
Uğraşıyorsunuz. Nerede yaşıyorsunuz?
Manisa.
Manisa.
Manisa'da yaşıyorsunuz. Çok iyi.
Başlayalım.
Böyle küçük bir kuble çalalım değil mi?
Gitarın sesi de kötü gelmiyorsa söyleyebilirim.
Yok yok iyi.
İyi iyi.
Elleri havada, kufi kafada, şeker ezer aynada, aynı ayran gibi temiz, kafası nezih, yürüyorlar saraya, saraya.
Sağ.
Ben bu gezegene inemedim abi, gökyüzü masmavi, yıldızlar dahi, bu yıldızlar dahi. Üsküdar'ı yine geçemedik abi, bu atlar çok hain, eşekler dahi, bu eşekler dahi. Elleri havada, kufi kafada, şeker eser aynada, aynı ayran gibi temiz, kafası nezih, yürüyorlar saraya, saraya.
Güzel.
Mükemmelsin.
Mükemmel de evet.
Gerçekten beğendin mi?
Evet.
Evet.
İyi, sevin. Yine Duman istiyorsan illa Bekle Dedi Gitti çalabiliriz biliyorsunuz.
Çal.
Çal.
O da güzel.
Bekle dedi gitti, ben beklemedim.
Güzel.
O da gelmedi ya.
Çok iyi ya söylüyor.
Ölüm gibi bir şey oldu ama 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 kimse ölmedi. Aşk ateşi yanar yanar söner mi? Gönül yarası bir gün biter mi? Öyle sevdim içim dışım enerji. E dur bakalım döner belki. Bekle dedi gitti, ben beklemedim. O da gelmedi ya. Ölüm gibi bir şey oldu ama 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 kimse ölmedi. Bekle dedi gitti, ben beklemedim. O da gelmedi ya. Ölüm gibi bir şey oldu ama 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 kimse ölmedi.
Güzeldi bu da.
Var var.
Mamma mia abi.
Efendim?
Evet.
Mamma mia çok iyi ya.
Ha, Mamma Mia. Evet, keyifli. Mesela yayınları ne sıklıkla yapıyorsunuz veya konunuz, konseptiniz ne oluyor sizin?
Hiç.
Konseptimiz pek yok ya. Oyun falan. Video izleme falan.
Ha, oyun falan.
IRL yani.
Ha, mesela şu şey yapmışsınız ya, Müzik Fest yapmışsınız mesela.
Evet.
Şu an onun gibi farklı. <laughs> Benle başladı galiba Müzik Fest. Yok, benden önce biriyle yapmışsınız galiba.
Evet.
Evet.
Evet, keyifli.
O gitar çalıyordu.
O da mı gitar çalıyordu?
Evet. Burada biraz
Adamlar çalabiliyor mu? Çalabiliyorum abi. Adamlar da çalarım. <clears throat> Koca yaşlı şişko dünya. Olur. Yükünü bırak yamacıma çömel. Üstüm başım yara beri gülüşün özel. Biz bizi iyi biliriz, aynı yolda eskimişiz, suretimiz benzer. Her sabah yeni bir filme başladım. Sonlar istesem de hep aynı finalle bitti. Sonra birden dank etti dünyayı anladım. Aldım onu karşıma, anlatmaya başladım. Aa, yanlış söylemişim. Koca yaşlı şişko dünya. Koca yaşlı şişko dünya. Ben dağıttım evimi, sen erittin beynimi. Gel anlaşalım senle, ver gözümün ferini geri, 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 geri.
Biz kapan.
Ben dağıttım evimi, sen erittin beynimi. Gel anlaşalım senle, ver gözümün ferini geri. Evet.
güzeldi.
Vay babo, çok iyi.
Bir kısmı bu kadar. Bir ara karıştırdım. Heyecandan herhalde Mustafa, kusura bakma. <laughs> Şarkı istedim.
Mustafa
Ben de yayın işlerine yeni başladım. TikTok üzerinde. YouTube'da falan da deneyeceğim de 50 abone falan istiyor. Hiç uğraşmadım, bakmadım. Bir 50 abone yakalarsam YouTube'da falan da yayına gireceğim bu arada.
YouTube'a video at.
Reels videosu mu? Short videosu mu?
Shorts falan.
Deneyebilirim. Oradan geliyorsa takip makip belki o şekilde deneyebilirim. Evet.
gelir ya.
Twitch'te falan denediniz mi yayın?
Evet, biz Twitch'te de yaptık.
Şu an Twitch'te de açık yayın.
Aa, Twitch'te de mi açık?
Twitch'te kimse kalmadı ama artık.
Kalmadı mı?
Evet. Parayı gören Kick'e geldi.
Var mı Kick'te yayın potansiyeli iyiyse Kick? Aslında Kick'te yayın yapılabilir tabii ki de.
Evet. Yayın
Burada da yayın, işte yayın akışı, keşfete düşme olayı falan var mı? Yani nereden bulup giriyor?
var var. Ana sayfa atıyor bazen.
Ha, ana sayfaya atıyor.
Botçu çok, botçu çok burada ya.
Ha, bot atıyorlar.
Botçu olduğu için düşük yayıncıların keşfedilmesi biraz daha az.
Ha, anladım.
İstek var mı chatten? Mustafa.
Ne tür müzikler çalıyorsun?
<laughs> Her tür müzik çalıyorum. Rock da çalabilirim, pop da çalabilirim, türkü de çalabilirim. Biraz arz talep meselesi olduğu için yaptığım iş.
Evet.
İnsanların talep ettiğine göre yani İşte nasıl söyleyebilirim? Bir lokantada birinin çorba istemesiyle pizza istemesi gibi. Geliyorlar, ne istiyorlarsa onu veriyorum.
Evet.
Bir derdim var. Gitarla zor. Evet, yani tek başına gitarla zor. Çökertme çal diyeceğim. Ha, çökertme için. Çökertme değil de dün Halil İbrahim çalmıştım. O da şeydi. Kıvırcık saçlarına. Onu çalmıştım dün. Garip olmuştu. Funda Arar biliyor musunuz mesela? İyi bir pop müzisyeni.
Evet. Bunlar. Yak gel.
Aa, yak gel diyelim mi?
Diyelim.
Evet olur.
Uzun oldu, ne zor oldu, kalp yoruldu, dön gel, her şey kalsın, yalnız aşkla, yalnız aşkla dön gel, affettir kendini akla, yalnız aşkla, yalnız aşkla dön gel. Yak gel, bildiğin ne varsa sat gel, gözüm yok para pulda, yalnız sanadır bu hasretim. Dön gel, vaktimiz daraldı zaten, şu yalan dünyada yenin adı sevdim. Yak gel, bildiğin ne varsa sat gel, gözüm yok para pulda, yalnız sanadır bu hasretim.
Para bulda.
Dön gel, vaktimiz daraldı zaten, şu yalan dünyada yenin adı sevdim.
Murat Boz var mı? Bu da mükemmeldi. Sesin çok iyi bu arada.
Teşekkür ederim. Şey vardı ya, gider mi insan çok seviyorken, korkak vardı. O olabilir. Ya da ben özledim galiba seni diyelim.
Ha ha o.
Ha, evet o mu?
O şarkı. Rammstein var mı?
Ha tabii. Rammstein da var. Pink Floyd, Metallica falan hepsinden gireceğiz biraz. Gibi değil.
Usta abartma.
Bir kez olsun buradan bakmadın. Üzüldüm zannediyorsan şunu bil. Canım yandı, geçti çok yakmadım. Yaz gelir içimi sarar, aynı telaşlar. Kim bilir belki de bir aşk başlar. Dalgalı denizde çıkar, durur yavaşlar. Kim bilir belki de bir aşk başlar.
Ben özledim galiba seni. Bu yüzden bu kadar sitemlerim. Sen üzülme acıdan bu sözlerin, karşımda görsem dolar gözlerim.
Mamma Mia.
<clears throat> Mamma mia. Mamma mia, evet.
Saydım çalabiliyor mu? Demişler chatte.
Saydım çalarız.
İyi, sen ne yapıyorsun? Aleykümselam.
Eski bir parça, güzel ama. <clears throat> Geceler boyu sesine uyandım. Sen sandım ellere uzandım. Sana değil kendime kızardım ben. Sen giderken aramadım ama elim gitti telefona. Soramadım ama kalbim yine yan yana. Saramadım o birinden bir daha. Sen giderken saydım kaç gün oldu, saydım kaç gece doldu, saydım her gün aynı dön, dön istersen. Saydım kaç gün oldu, saydım kaç gece doldu, saydım her gün aynı dön, dön istersen dön.
Güzel, efsane.
Bravo.
Bravo.
İstek var mı chat? Ya nasıl ya? Hı?
Manga var mı? Bir kadın çizeceksin.
Bir kadın çizeceksin yok ama mangadan başka bir şey çalabilirim.
İçebilirsin rahatça ya. Bir şey olmaz.
İç içe olacak.
Evet. Cevap sorular çalabiliriz.
Olur.
Olur.
Bir de ışığını kesti, bir de sen çok değiştin. Yaşananlar hiç yaşanmamış gibi, söylenenler hiç söylenmemiş gibi.
Bir de sen karşıma geçtin. Başka biri var, biri var dedi. İnanamadım bittiğine. İnanamadım gittiğine. Ne sen baktın ardına ne ben. Hep ayrı yollarda yürüdük. Sustu bu gece, karardı yine ay. Kaldı geriye cevapsız sorular. Uyandığımda onu ilk kim görecek? Bıraktığım düşü kim büyütecek?
Bravo, güzeldi. Efsane.
Lvbel C5'ten iyi şu an bu adam.
O adamı onunla kıyaslayamazsın ki.
Level C5.
Tamam, bu adam daha iyi. Bu adam daha çok hak ediyor parayı. Adam hava diye milyonlar götürüyor.
Hav hav. Ben de hav hav yapacağım bundan sonra.
Hı.
Sizin var mı peki böyle enstrümana ilginiz falan? Müzik, yani böyle bir istek var mı? Yani şimdi bir enstrüman çalalım veya işte müzikle ilgilenelim.
Yok ya.
Bir heves var mı içinizde?
Var da sesim kötü.
Bir ara bir bağlama hevesim vardı benim de.
E tamam, süper.
Sonra kaldı öyle ya, bırak.
Bağlama hevesi. Niye kaldı?
Hiç öyle.
Geçici bir hevesmiş demek.
Bir ara rapçi olacaktık.
<laughs> E,
Hav hav miyav miyav diye şarkı çıkaracaktım ya.
deneyin bir şeyler.
<laughs> Halka.
Halk.
<laughs> Halk Ozan Abidin yazmışlar. Piyano çalıyormuş bakın Mustafa. Ne kadar güzel.
Ya yürü git Mustafa, gel piyano çal lan bura. Hadi çalıysan, gerçekten çalıysan gel bura. Yalan söylüyor, piyano çalamaz bu ya.
Ne yapalım?
Bir şarkı daha yapayım sonra vedalaşalım.
Tamam.
Tamam.
Ne yapalım şarkı olarak da?
Ne söyleyebilirsin? 80'de mi söyleyecektin?
84'ten söyleyeyim.
Evet. Hangisini söylemek istersin?
Bizim gibi acemiler diyelim o zaman.
Çok güzel.
Belli belirsiz bir gülüş vardı buz gibi suratında. Gider gibi yapmayı denerken nasıl kaldım bak dışarıda. Bizim gibi delilerle uğraşmaya mecalim yok, zahmet etme hiç boşuna ardında iz bırakmaya. Gidemezsin biliyorsun, döneceksen neden gidiyorsun? Birini severken bir diğerini yarı yolda bırakıp mutsuz olan bizim gibi acemiler ne anlar aşktan. Korkuya yenik düşüp kaderine boyun eğecek kadar aciz olan bizim gibi acemiler ne anlar aşktan. Bizim gibi acemiler ne anlar aşktan. Armağan olsun bu da sizlere iki adam.
Eyvallah.
Eyvallah.
Tanıştığıma çok memnun oldum. Çok güzel.
Biz de iyi ki
Biz de memnunuz.
Çok tatlı ve başarılarınızın devamını diliyorum.
geldin. Teşekkür ederim. Eyvallah.
Çok keyif aldım. Çok çok sağ olun. Benim için de ilk defa böyle bir deneyim oldu. Yani bir yayına ilk defa böyle konuk olarak geldim. Çok sağ olun o yüzden. Çok çok teşekkür ediyorum.
Sen de sağ ol.
Chat'teki arkadaşlar birileri varsa onlara da çok çok selam söylüyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Kendinize iyi bakın.
Tamam.
Hoşça kalın. Görüşürüz.
Sen de görüşürüz.
Görüşürüz, elveda.
Eyvallah.